Selam. Ben Muhammed Salih Ertaş. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun zamandır YouTube'da yoktum ama tekrar döndüm. Gözüme güneş geliyor. Şöyle duracağım. Bugün ne yapacağız? Bakmayın tipime. Brawl Stars oynayacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars hesabımdayım. İlk baktığınız şey kupam olmuştur bence. Evet. 5106 kupayım. Savaşçılarımı merak ediyorsunuzdur. Onlar da Shelly. İlk savaşçımız tabii ki de. 25 savaşçım varmış. Şu şekilde. Efsanevi olarak Crow açacağım. Gelmedi. Ha. Efsanevi burada Crow açacağım. Gelecekteki seçimlerimi de söyleyeyim. Gus. Griff. Daha sonra Byron. Buraya Penny ve 8 bit gelecek. 8 bit. Buraya Stu ve Pam gelecek. Şu Piper'ın olduğu yere. Burada Piper'ı seçeceğim yine. Ve burada Leon, Spike, Sandy. Ben tabii ki de Leon.
Watch this.
Onun dışında şeyi açtım ben. Şu Hükümdar Rico'yu. Arkada incir yiyorum. Bu arada Null Spiral değil kesinlikle, altınıma bakarsanız. Ben de şu şeyden yok. Karakter yükseltmesi için olandan. Şu. Ondan yok. Sürekli de altın geliyor. Biriktiriyorum ben de.
Hope you like bees.
Buradan da altın gelecek yakın bir zamanda. Yani biriktiriyorum. Şimdi savaşacağım. Tek hesaplaşma ve B. Maşallah Crow var.
Be cool.
Crow'un dibinde neden ben başlıyorum? Hayır yani neden başka birisi de değil ben? Bu arada yeni başladık. 3 kişi ölmüş. 4 oldu. Crow benim en sevdiğim savaşçı. Çünkü ben Brawl Stars'ı bayağı önce indirmiştim ama oynamamıştım.
The hive never forgets.
Evet, 6. olduk. Ama oynamamıştım dediğim gibi, sadece hesap açmıştım. Ve ilk savaşçım Crow'du.
Be cool.
Aa, bacağım kanıyor, nereye vurduysam. Bir saniye. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tuz bastım. Yok bir şey yok. Onun dışında şuradan bir karakter değiştirecektim ama görev var. Görev yapacağım. Ha ha ha. Vurma oğlum sen.
What a fascinating biosphere.
Bir güzel karakter daha az vuruyor. Piper mı o ya? Ya. Konuşmayacağım, odaklanarak oynayacağım. Kill bana gelsin ya. Bunun kill'i. Beautiful. Oha ya. Oha.
The hive never forgets.
Gene 6. oldum ben. Ben ne anladım? Neyse, bir kupa geldi.
Let's go explore.
Amacım 7150 kupa olmak. Evet, 7150. Çünkü Crow açılacak 7150 kupada.
Let's see what's buzzing.
Gene aynı taktik. Konuşmayacağım, odaklanarak oynayacağım. Bea'nin az vurması kötü. 5 kişi kalmış. Bir tanesi benim, yani 4 kişi. Mr. P mi var?
Hayır hayır hayır.
Most unfortunate.
Dördüncü oldum. Harika. Bu arada arkadaşlar ben burayı bitirdim. Şundan da bir kere açtım. İkinciyi açacağım. Yeah. Sezonun bitmesine 3 gün kala bitirdim. Harika.
What a fascinating biosphere.
Yanımda Brock var. Ash var.
Buzz off.
Hayır. Sıkmayın. 32 canlıyım. Deli deli kupeli 32 memeli. Ya <laughs> 10. oldum.
Let's see what's buzzing.
Oha asla. Konuşamıyorum. Saat 5 olmuş. Beautiful.
So many specimens to discover.
Bu sefer yanında kim var? Barley. Bir tane de İkisi de bana oynuyor şu an. Frank Jim. Beni rahat bırak Allah aşkına. Beni bir salın. Beni bir salın. Frank abi vallahi isteyerek yapmadım. Hemen isteyerek sıkıyorum ama. Aferin Canikon. Yani alt tarafta El Primo var. Ulti attık. Arı soktu. Evet. Bu sefer olacak hissediyorum. Gel aşko.
I'm the bee's knees.
Hay hay hay. İkinci olduk. Güzel gene de.
Let's see what's buzzing.
Be cool.
Be cool. Abi Edgar var. Ya Edgar'la uğraştırmayın beni Supercell. Edgar'a atma şu arını. Öldüm ya. Ya öldüm ya. Beşinci oldum. Be cool.
So many specimens to discover.
Başka hangi karakterle görev var? Şöyle diyor. Al şuradan Shelly'yi. En az kupa olsun da. Gel buraya Shelly. Yippee, let's go. Bu arada ben odamı daha önceden tanıtmıştım. Odam değişti şu anda. Tekrar tanıtacağım. Tanıtım videosu gelecek yani. Shelly'm güzel bak. Shelly'm iyi oynuyor. İyi oynuyor demişimdir. 2400 vuruyor adam. Bana bak. Kardeşim. Bulaşma bana. Bulaşsın ya, ne olacak? Abi olmuyor. Olmuyor. Şuna bak, video 11 dakika oldu. Sadece bir tane savaş kazandım. Gidin ya, gidin ya. Şunlara yakından vur. Daha çok hasar versin. Sesime no... O sesime ne oluyor? Ben yaptım evet ama ondan öncesindeki duymuşsunuzdur belki, bilmiyorum. O kendinden o anın 8 canı vardı. 8 can ne? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Çok sinir oldum ya.